Öncelikle şu soruyu kendine sormalısın.
Abi bu
Ben kimim?
televizyondaki o boklu şeyleri ne yiyorlarsa onu yemeyi çok seviyorum. Bir tane bir İkinci Dünya Savaşı filmi hemen şimdi anlatacağım abi.
Hiçbir şey anlamadım şu an. Boklu şeyleri açman lazım.
Şu çünkü abi.
Kendi telefonumu aradım. Ben dedim telefonumu unutmuşum. Yok abi burada telefon dedi. Kapattı. Ben kendimi aradım.
Horluyor musunuz?
Çok içersem.
Ben de horlama başladı ya. Tam bir yaşlılık göstergesi.
Çok kötü bir şey.
Hem de inanılmaz. Geçen Defne'yi uyuturken öyle bir noktada kaldım ki. Şimdi gece uyandım, ayıldı tam. Tekrar dalması lazım. Yanına uzandım ben de. Böyle o uyuyakalıyor. Ama öncesinde ben uyuyakalıyorum ve horlamaya başlıyorum.
Ve kız ve minnoş mu yanıyor?
Ve bağırmaya başlıyor. Böyle yapıyor bana. Bıraksana!
<laughs> Bıraksana o neyi?
Neyi bırakayım falan. Horlamayı!
Kalitesiz yaşamı.
Horlamayı! <laughs> Aynen.
Kalitesiz yaşamı bırak.
Mahcup oluyorsun ha.
Mahcup oldum. Uyumamaya çalışıyorum ama çok uykum var. O uyuyamıyor bir türlü, böyle iğrenç, işkence gibi bir şeyin içinde kaldık.
Karşı çıkmadın mı peki yani? Horlamayan bir insan olarak ilk defa horladığın için ne demek ya falan.
Ben zaten horlamadığımı düşünüyorum. Hiç duymuyorum çünkü kendi horladığımı.
Peki sen horladığını daha yeni mi öğrendin?
Horlamıyor.
Horlamaya yeni mi başladın?
Yok, öğrendim ama 1-2 senelik.
Yeni var. Sana bir şey vereyim abi. Şu tip horlama. Bu gene bir delikanlıca horlama abi.
Evet.
En pisi şu abi. Bu emmi horlaması diye bir şey var. Böyle <laughs> böyle çok kalitesiz.
<laughs>
Böyle hatta kokusu gelen bir horlama var böyle.
Ulan midem bulandı lan, çok kötü.
Diye. O puf puf horlamadığın sürece ya bu horlayabilirsin bunu.
Ben aslan gibi horluyorum.
O işte o benim de en sevmediğim o araya yok mesela.
<laughs>
Ne yani nereye gidiyorsun amına koyayım yani bu nereye?
O apne abi.
O apne işte, uyku apnesi.
Öldüğünü zannettiğin adam var ya, o apneli.
Tabii tabii tabii. Aynen.
Meğer ölüyor musun?
Tabii tabii tabii.
Niye daha iyi bir isim bulmuşlar ya buna?
Ha.
Apne hastalık ama. Kamyoncuları çoğunda olan o.
Tamam da isim çok siktirik yani, akne gibi.
İsmini Apne. Ne yapıyorsun lan Apne gibi bir şey evet.
Aynen.
Tedavi olsun diye olabilir ya. Kötü bir isim ya.
Ama yani daha böyle
Tedavi.
O isimden kurtulsun gibi en azından.
Evet ya. Uyku apnesi ne?
konjüktivit siker mesela. Konjüktivit oldum desen ananın nereye gidiyoruz falan dersin.
Mesela Basur'da da öyle bir şey var. Bak Basur mesela çözüm bulmuşlar. Hemoroid diye bir şey bulmuşlar ama
Evet.
Evet.
Basur.
Basur da şey yani götümde şey açıyor.
Bir kurum gibi zaten.
Ben şey bilmiyorum.
<laughs> Daha ziyade bir kurum gibi yani.
<laughs> Basur evet.
Evet.
Beden eğitimi derslerinde bir tane hocam üstümüzü değiştirmesek olur mu diyen ruhsuz öğrencileri hatırlıyor musunuz? Yani ben o kıyafetleri giymek için teneffüsten erken çıkıyordum.
Vardı abi.
Hocam değiştirmesek olur mu? Biz test çözeceğiz, sınav yapacağız.
Biz üstümüzü değiştirmedik ki. Biz üzerimizi çıkarıyorduk yani. Bir
Yani içine
Altınıza giyeceğimiz için.
deri soyuyorduk
altına giyiyordu.
Ha bu nettir.
yani, aynen.
O hele son dersse beden alttan giyersin.
Altına giyiyor.
Şey çok kötü olmuyor mu?
Ve son derste şey yavaş yavaş gömleğini çözmeye, teneffüse yakın böyle kravanı gevşetmeye, soyunmaya böyle başlarsın.
Yavaş yavaş evet. Bir de son derste din kültürü ve şeyse, din kültürü ve neyse o
Evet evet.
Ahlak bilgisi.
Ahlak bilgisi.
ahlak bilgisi.
Neyse. Ama çok güzel bir şey.
Hiç oraları almamışım.
Gerçekten.
Bak fen bilimleri, matematik, din kültürü ve
<laughs> Orada pek bir şey yoktu
<laughs>
neyse.
zaten.
Yokmuş evet. Siyah önlük gördün hocam sen Sinan hocam.
Evet. Hocam ben siyahın anasını siktim o beyaz yaka siyahın.
Ve
Yani gördün ne demek yani ve o ötesinde abi onu gördüm abi.
Görmenin ötesi. Ya senin bakışların çok yargılayıcı ya.
aa.
Evet.
Evet seninle ilk defa biz aynı masadayız ve şey var.
Aynen.
Ya kusura
Çok
İki tane şey yolu
bakmayın vallahi.
yargılayıcı abi.
Yargılayıcı olduğu için.
var abi ya şey veriyorsun.
Ben bozmayacağım bakışımı ama yani kusura bakmayın onu algıladınız.
Yanlış bir şey. Nasıl bozacaksın ki?
Yok bir şey yok şey bakışım var.
Böyle ama.
Ya o kadar sik sik konuşuyorsunuz ki bakışın da var ya da yok merakla dinliyorum da olabilir.
Evet. Merakla dinliyorum bu.
Bir sınırda bir yerde ama şey dedi. Çok sik sik konuşuyorsun bakışı da var. Öyle hissettirebiliyorsun.
Aa, çok güzelmiş.
Bence Allah vergisi. Çok iyi.
Güzel bir şey lan. Mesela biri boş boş yapan olur ya. Geldiğinde sen böyle baktığında yani sadece sik sik konuşma demek yerine bakmanın yeterli olduğu güzel bir şey.
Sustura. Bu masada o şeyde değilim.
Şimdi Cihan abi siz ben önceden tanıyorum. Ben de başta öyle zannediyordum. Sonra konuştuğunda da o da sik sik konuşuyor. Yani o da hani <laughs>
<laughs> O da başta anladım.
<laughs> Aa, bu da
aa bizi yargılıyor,
Oradan zaten.
öyleymiş ya falan.
yargılıyor. Sonra bir açıyor. Aa o da sik sik konuşuyormuş.
O da sik sik konuşuyor. Tamam o.
Aslında hani onun sik siki daha az.
<laughs> Güzelmiş.
Çok gözle bakıyorum ya. Ondan dolayı olabilir. Ondan
Bir de
Bravo.
dolayı olabilir.
renk, ışık yansıması falan çok hipnotize edici bir bakışım var. Şu anda ufaktan
Eyvallah. Bilmiyorum bu hani iyi bir şey mi kötü bir şey mi
Abi şey
iyi bir şey
bilmiyorum.
de var, mahallenden kaynaklı mı?
abi, sen deli misin?
Hakikaten devamlı da yani.
Mahalleden çok kaynaklı ya. Sikmesinler diye gerçekten böyle bakmak zorundasın ama.
<laughs>
Ya orada böyle bir bebe oldun tamam bittin işte, sen biliyorsun daha iyi biliyorsun ya.
Biliyorum abi.
Orada böyle
Bir kere düştü mü kalkamazsın abi.
Yok kalkıyorsun abi ya düştüğün <laughs> zaman da yani
işte başka bir komüniteye geçersen işte artık düşmüşsün artık Kadıköy'de kalkmışsın falan.
gibi. Evet.
<laughs> Yani Zeytinburnu'nda düşüp.
Evet, Zeytinburnu'nun bir ismi var ya, marka gibi yani. Mahallecilik konusunda.
Evet.
Genel olarak da var abi. Şimdi dericiler orada, bir şey orada. Bir de şu var abi, atıyorum haber olarak var bende.
Kültürü var.
Bir Rus Çeçen cinayetleri oluyordu ya politik. Onlar da Zeytinburnu civarında oluyordu. İşte bir Çeçen öldürüldü.
Hepsi orada yakalanıyordu.
O da Zeytinburnu'ndaydı mesela.
İşte o artık ama bunlar yok çünkü kiralar orada da arttı. Ya en ucuz kiralar oradaydı.
Gibi evet.
O yüzden bence onlar orada takılıyordu yani. O Zeytinburnu'na alakalı bir şey değil yani.
Ha Çeçenlerin orada.
Zeytinburnu'na taşıyayım da beni bulamasınlar değil yani.
<laughs> Evet.
En ucuz kira orasıydı.
Doğru.
Ben Zeytinburnu minibüslerinde tipografi öğretmek istiyordum. Çünkü hep böyle bir A4 kağıda Zeytinburnu yazarken kocaman bir Z ile başlıyorlar. Sonra böyle zeytinin burnu böyle artık böyle kağıdın sona doğru minicik bir şey.
Burnu <laughs> uzanıyor değil mi?
Baba bak bir genel bir bak. Yani bunu buraya sığdıracaksın amına koyayım. Yani bu kadar büyük bir Z ile başlayamazsın.
Çok da vaktini almaz. Çok da vaktini almaz. Bir 5 saniye düşünsen bulacağım bir şey.
Evet yani bir tipografidir, bir harf boşluğudur. Bunları yani bence faydalı olur.
O şey böyle bir şeylerle yapıştırıp onu tabelaya ters çeviriyorlar ya
Evet.
Aha.
mesela o şey, ben orada ilk onu gördüğümde Ankara'da görmüştüm. Orada şey hissetmiştim. Aa sadece bizim hattımızda değil bu. Başka bir hatta da gidiyor.
Hat değişiyor.
Hani o minibüsün o hatta özel olduğunu düşünüyordum ve o minibüsçe inerken çok burulmuştum yani. Sadece bize değil yani. Buradan Seyran Bağları'na da gidiyorsun. Sadece Çayyolu değil.
Bize özel değilmişsin.
Bize özel değilmiş. Bir anda ama değiştiriyor. Yani coğrafyayı da değiştiriyor onunla beraber.
Sen niye minibüsçüye böyle bir şeyde bulundun?
Abi otobüs hattı, şey hattı sabit olmalı.
İstiyorsun ki hep öyle mi kalsın?
Evet yani o minibüsçüyü tanıyayım falan. Yok. O minibüsün bir de
Şimdi bir şey demiyorum ya. Sikeyim ben böyle yarrak işi yapmak benim de hayallerim var. Oğlum ben Kanada'ya gideceğim diye. İşte onun bir hayalleri olamaz mı abi? Hep bu hatta mı kilitli kalayım?
Yok
Bence zaten istemediği için başkalarına da yaptırıyor ya.
Bu nostaljide böyle bir şey var ya abi.
Gel buraya otur parayı sen dağıt gibi falan.
Evet o şey var ya, bakkalımız aynı kalsaydı. Şu ne güzel. Abi niye kalsın herif yarrak gibi bakkal orada yani. <laughs> İstiyor ki güzel bir iş yapayım, büyüyeyim yani. Ama sen istiyorsun ki kendi hayalin için, o nostaljik duygun için herkes sik gibi yaşamına devam etsin. Ben buradan çocukluk hissimle geçeyim.
Omar.
Yıllar sonra gelip ve aynı mutluluğu onun neşesinde aramak.
Evet. Aa, hala sik gibi burada bakkalsın yani. Hiçbir şey olmamış evet.
Ben de aynı şeyi şöyle <laughs> fark etmiştim.
Üstelik kanser olmuşsun 7 sene.
Hani bizim minibüs yolundan giden sadece işte Bostancı minibüsleri değil, Küçük Bakkalköy minibüsleri de minibüs yolundan gidiyor diye onlara da binebildiğimi fark etmiştim. Liseden bahsediyorum. <laughs> Sonra ona bindim. Anahtarımı arkadaki şeye düşürdüm. Hani bagaj kısmına düşürdüm böyle. Yandan gitti. Abi dedim anahtarım düştü falan.
Geçti artık.
Geçti artık dedi yani. Son durağa kadar gideceğiz.
Tabii.
Küçük Bakkalköy'e gittik.
Oğlum bu tam çocuk taciz hikayesinin başlangıcı gibi.
Götürdü mü seni son durağa kadar?
Abi evet.
<laughs> Yani değil mi abi?
Götürdü abi.
Bu çocuk
Doğru.
Küçük Bakkalköy'e gittik.
taciz hikayesi yani.
Orada durdu. Açtı, arkada anahtarımı aldım ve tekrar minibüse binip geri döndüm.
Abi hikaye şey olmadı. Al bakalım anahtarın neredeymiş?
Ve hayvan gibi küfür etti.
İyice eğil, iyice eğil.
Evet.
Nerede? Diplerde olmasın ya.
Oraya doğru gidiyordu yani. Kendi eğildi gerçi ben.
Bu peki nasıl bir cezalandırma yöntemi? Anahtarına sahip çık falan. İnerken sana böyle bir öğütte bulundu mu?
Belki kendisi bunu hesap etmiş olabilir.
Evet.
Yani şimdi bunu hemen inip bunu verirsem bu anahtarı bu bir daha düşürür.
Bir daha anahtar düşürdün mü?
Bir şeyler düşürdüm. Telefonumu düşürdüm bir kere.
Ya, eğitim
Ondan
Takside bir şey düşürdünüz mü?
yetersiz olmuş.
Sonra düşürdüğünüzü anlayıp taksiyi aradınız mı?
sonra taksiyi aramadım. Nasıl arayacağım ki? Kovalayarak yani başka bir taksiyi binip kovalayıp kenara çek falan. Herifin elindeydi telefon. Böyle gördüm yanından giderken telefonla oynuyordu.
Kapatmaya çalışıyordu muhtemelen.
Direkt şey yapıyor, sim kartını çıkartıyorlar.
Oğlum benim telefonum iPhone'um işte aynı şeyi aldım, telefonu aldım.
Aa.
Ben aradım. Kendi telefonumu aradım.
Hı.
Ben dedim telefonumu unutmuşum. Yok abi burada telefonu dedi. Kapattı. Ben kendimi aradım. <laughs> Yani
Abi iyice gelişiyor. Çok acayipmiş ya. Çünkü ama o da diyebilir ki peki senin telefonunda sen kimden arıyorsun?
gerçekten böyle.
Peki benim bu işler böyle iyice karışacak gibi yani.
<laughs> O da olabilir. <laughs> Sonra bu telefon senin hakkındır derim bırakırım yani.
Evet.
İkna edebilirsen senin olsun.
Bana şey demişti, kulaklığım kaldı. Aradım taksi durağın, işte Ortaköy taksi durağından aradım falan. Abi ben dedi şimdi havalimanındayım, geleyim o zaman taksimetreyi açıp dedi.
Ha, o
Yani bu kulaklığın ne kadar istiyorsun dedi bana.
Şenliklerle. Tabii tabii.
Çok seviyoruz parayı ya.
Tabii tabii.
Ülkece parayı çok seviyoruz ve para için yapmayacağımız çok fazla şey yok yani. Her şeyi yaparız.
Ama orada şey çok ucuz değil mi ya?
Seviyoruz be.
Ne kadar paraya mesela? Çok az paraya da çok okey. Yani 15 lira da bir motivasyon. Hani mesela ben Batı'da onu gördüm. Doğu kültüründe şey yok, sınır yok. 10 lira gelsin, 15 olsun. Mesela Batı'da adam riskini çok iyi ölçüyor yani. Diyor ki ben 1000 liralık bu topa girerim diyor. Bizde böyle 15 lira da olur yani. Kötülük için bizim para eşiğimiz çok düşük.
Abi 5 lira için bak anlattırmasınlar Zeytinburnu'nda 10 lira 20 lira neler yapıldığını.
artık o kadar değil de.
<laughs> Değil değil mi? Evet.
Ama
Enflasyon.
Piyasaya da çok hakim yani.
<laughs> orada da
Yok mu abi
<laughs> Orada da bir
artık tabii.
50'ye kimseyi siktiremezsin
enflasyon var.
Enflasyon artık gaspın enflasyonu var.
de. Yani 250-500'den başlar.
Tabii oğlum yani. Dayak yer yani adam orada. Az para çıktı diye falan böyle.
Hmm.
Bu mu lan falan hani. Yarım saattir seni kovalıyoruz. <laughs>
Sana şey diyorlar mı peki? Yani mahallemizin gururu gibi bir şey var mı?
Hiç demediler şu ana kadar.
Ha.
Yok yok.
Hiç mi demediler ya?
Hiçbirisi öyle bir şey söylemedi. Demek ki gurur kaynakları <laughs> değilim yani. O kadar da değilmişim yani.
Hala sarı.
Ne bekliyorlardı bilmiyorum da. Hakikaten hiçbirisi ulan helal olsun falan demedi.
Hmm.
Çok normal karşılar. Ben bununla çok mutluyum bu arada.
Evet evet. Doğru doğru güzel
Yani girdiğimde
Tabii.
taraf buymuş.
Borç isterler abi.
böyle düşünsene böyle şey yapıyor.
Çok borç isterler.
Onu hep istiyorlar oğlum.
<laughs>
Değil mi? Çok para kazandığını düşünüyorlar
Hala istiyorlar.
Mesela sen ilk
değil mi?
Tabii tabii.
televizyonda gördüklerinde ya Cihan bizim çocuğun sünneti var diye gelen oldu mu?
Ya olmadı da böyle daha ufak ufak şey yaptılar.
Hmm.
Ama racon da budur böyle. Birden böyle bilirler benim de böyle o kadar para vermeyeceğimi. Hani bir 250 versene cuma vereceğim der mesela. Ben de veririm, cuma vermez. Bilirim cuma verilmeyeceğini. İşte 1000 lira falan.
Abi en pis borç o zaten ya. Şimdi şöyle biri senden 1000-2000 üzeri para istediğinde verirsin ama abi 100 liram var mı dediğinde o mesela amına kodum o 100 lirası gelmeyecek ya şimdi ve o 100 lira ay sikeyim böyle bu kurnazlığını da bilirsin yani evet.
Evet evet. Evet o vardır çünkü. Evet. Gitti o 100 lira. Ben de başımın gözümün sadakası olsun diye içimden söyleyip veriyorum yani.
Hah o rahatlıkla verirsen olur.
En azından inanç tarafımı besleyecek bir düşündüm.
Taşınmayı düşündün mü?
Hala düşünüyor musun?
Yok, şimdi düşünmüyorum.
Böyle planın var mı yani orada?
Hanım istiyor. Köpek var evde. Zeytinburnu'ndaki tek paddle benim olabilir mesela.
Gerisi hep bir pitbull.
Çocukların elinde böyle iki tane pitbull böyle, böyle geziyorlar.
O sahile evet.
Çok korkutucu ya.
Ulan ben çok tırsıyorum onlardan ya.
Çocuk zaten pitbull'a benziyor. Bir de içinin yanında da iki tane daha almış falan böyle. Yani böyle tutamıyor böyle.
Yani şey mi? Üçü aynı anda kendi havlayarak saldırıyorsa.
Evet yani.
<laughs>
En az
Bir de hani tutamayacaksın
Hayır,
tehlikeli o çocuk değil mi?
ya.
zaten çocuk onlara öyle bir tutunmuş ki yani. Hani bıraksa çocuk saldıracak sana yani.
Tabii.
<laughs> Öyle bir tutunmuş yani.
Belki de pitbull, abi dur. Abi sakin.
<laughs> Tabii tabii.
Gözüme bakar mısın Metin falan.
Tabii tabii.
Çocuk pitbulllar konuşuyormuş onunla, evet.
Adama söz, ısırıyor musunuz?
Tabii.
Hani
<laughs>
Ya zaten çocukların kafa öyle bir mesela böyle tutuyor ya mesela ben köpekle dolaşırken hemen falan diye getiriyorlar.
ona göre bir şey yapalım.
Ne yapıyorsun lan diyorum. Ya görünce böyle biraz şey yapıyorlar. Ne yapıyorsun lan çok önemli. Ne yapıyorsun arkadaşım falan dedim. Yine salar
Ya Raid'in.
Evet.
yani, anladın mı?
Tabii.
Piç falan demen lazım.
Tabii.
Hatta bir daha yapmaması için.
Ya Can'ın şeyini düşünüyor musun, böyle bir kurs açmış.
Zeytinburnu'nda hayatta kalma rehberi.
Evet şey. Mesela ne diyorduk? Köpek gördük. İşte <laughs> hayır, ne yapıyorsun yarrak? Bak yarrak. Yarrakta kafa. Yarrağım.
<laughs> Ama çok önemli değil mi o da?
Bir daha bakayım, yap bakayım. Çok abi o bakış.
Tabii.
Şey bir ben de abi tarla başında çok kalmıştım. Bu tinercilerle ilgili şeyi anlıyorsun artık. Kokudan, bakıştan, yani bakışını kaçırmamalısın abi. Bir kere böyle bakarak gelip bir abicilik yaptığında ya aşkım sana yakışmıyor böyle yavrum falan dediğinde bir de abi daha aşkım demeden seni bıçaklayacak olanlar var daha yani böyle gelmeden.
Tabii.
Onu gözünden kokusundan anladığım bir an geliyor abi. Evet.
İşte orada belirleniyor ya o diyalogda.
Ben çok güzel bir böyle antivirüs koruması gibi şey, şöyle bir şey var. Büyük kulaklık. Höt höt dediğinde bakmamazlık edersen korktuğunu anlıyorlar ya normalde kulaklıksız.
Evet.
Şimdi kulaklık olduğu için büyük girmesi lazım.
Duymuyorum.
Evet.
Yani önüne falan çıkıp lan falan yapması lazım. Ona da girmiyor.
Abi evet. Şey çok kötü değil mi ya? Bir de güzel hoşuma gider. Çağırırken abi arkadaş değil de şşt, siyah çantalı. Mesela abi bir eşyanla tarif ediliyorsan.
Evet.
Lan sarı kulaklık bak bakayım. Abi o kadar tehlikeli ki
Ama duymuyorsun tabii.
Ama duymuyorum, korkmuyorum da yani.
yani bu. Ha evet evet.
O inanılmaz hoşuma gitmişti benim. O büyük kulaklıklardan almıştım 2013'te.
Yo, güzel bir yöntem bu arada. Bizim mahallede mesela bir tane çocuk taşındı.
Hı hı.
İşitme engelli, o bile kulaklık takıyor. <laughs> Yani çocuk oradakilerle diyaloğa girmemek için gerçekten böyle. Yemin ediyorum bu şekilde.
Ya zaten kulaklığına rağmen gelip seni şöyle tutuyorlarsa artık orada o topa girmiş.
O zaten ver orada ne istiyorsan. Mesela
Ankara'ya ilk taşındım sene, orta sondayım ben. Üst geçitten geçiyorum. Mithat Paşa üst geçitinden. Çıkar lan telefonu dedi. Böyle bir, kimse de yok. Gece 11 yani. Gideceğim bir yerde yok. Çıkar lan telefonunu. O zaman da bak telefonum varmış da öyle 66 sıfırlar falan yeni çıkmıştı da onun böyle 2-3 kasa altı bir şey var bende de. Çıkarttım. Kontör at lan dedi. O zaman kontör var.
Ha evet. Güzel şey, seviyeli bir gasp.
kontör atma dedi.
Kontör at dedi.
Seviyeli bir gaspmış ya.
Bence de sevimli bir şeymiş yani.
Çok güzelmiş.
Hayır telefonu istemedi. Ben de telefon yani bu gasp olayı telefonla olur diye düşünüyordum. Baktım
İyiymiş ya.
O daha yeni başlamış olabilir.
kontör istedi dedim.
Tabii tabii.
Evet ben de dedim şimdi ben atmayı bilmiyorum. Sen bana numaranı ver ben sana atayım yoldayken. Tamam dedi. Telefonunu verdi gittim.
Attın mı?
Atmadım ya. Niye atayım?
Çok ayıp.
<laughs> Böyle ileriye dönük gasp etti beni herif.
Aa şimdi
Ben de onu yapmadım.
<laughs> ileriye dönük gasp et.
Karşı <laughs> böyle bir şey oldu yaşamıştım.
Peki ertesi gün gelse sana bir şans vermiştim. Gel deyip böyle yani.
Ha,
Abi onu ben denedim. Sana atmamış mıyım? Ben direkt oynarım.
Ha tamam okey.
Bana ortaokulda şey olmuştu. Parka gittik bira içmeye. Bir adam geldi ama herif arızanın önde gideni yani. Sıkıntılı bir herif. Kutu kola Gibi presleyip atabilir yani. Herkes de böyle iyi takıldı. Selam veriyorlar falan. Ben de böyle işte merhaba falan dedim. Bana tutuldu herif, tamam mı? Walkman'imi aldı. Gasp etti yani. Ve bunu hiç zorlanmadan, hani hiç tehditte bile bulunmadı yani.
Şuran
Sadece ver dedi.
Hiçbir şey söylemeden sen mi verdin acaba?
Walkman peki nerendeydi?
Verdim evet. Yani artık yapabilecek bir şey kalmamıştı falan.
Sen bunu isteyeceksin galiba abi diye.
Walkman kemerinde miydi?
Evet.
Kemerimdeydi. Ben sürekli Walkman dinleyerek geziyordum. Allah'tan çok sikik bir Walkman'di o. Tamam, en ucuz Walkman'imdi yani.
Sevindin mi verdiğin için?
<laughs> Bir rahatlama geldi.
Kurtuldum ya.
<laughs> Oh be, böbreğimi falan almadı Allah'tan falan.
Amına koyayım ya.
Kaset çalarlı olanmış ya.
<laughs>
CD çalarlı alacaktım zaten.
Yani şöyle oldu. Dedi ki ben bunu dinleyeceğim, sana geri vereceğim. Böyle aptalca bir şey söyledi.
Güzel.
Belli yani vermeyeceği falan. Verdik yani, yapacak bir şey yok. Fakat sonra şöyle bir olay gelişti. Bana garip bir gönül bağı kurdu bu adam. Bir daha hiç suratını görmedim. Fakat sürekli okulun etrafında gezip insanları korkutup bana selam yolluyordu. O yüzden okulda saçma sapan bir karizmaya sahip olmaya başladım.
Bir şanın yürüdü.
Beni arkadaşlarına anlat olabilir belki.
Sana selam söyledi. Olabilir yani, bana onun lafı geliyordu sürekli ve bana selamını yolluyordu adam herkesle. Bir sürü adam gelip bana adamın selamını iletiyordu falan. Eyvallah falan diyordum. Hani <laughs> sanki bir diyalogumuz varmış gibi.
O ilk mafya gibi.
Okulda acayip bir karizmaya sahip olmuştum bir anda.
Ama o zaten ver bir kere bir şey yapayım hiçbir zaman öyle olmaz. Ver bisikletine bir tur atayım. Mesela yaşadım ben bunu. Kırıkkale'deyiz, bisikletim var. Bir tur atayım dedi. Akşama kadar gelmedi herif. Ben de bekledim.
Gerçekten mi?
İşte abi.
Gelmedi abi. Gezdi, bütün şehri gezdi geldi.
İşte orada bir saflık olmuş.
Oluyor bir tur atayım geleyim diye.
Ben hiç düşünmemiştim mesela geri geleceğini. Direkt gidip hemen yeni Walkman almıştım.
Evet.
<laughs> Ama bisiklet o zaman şey bir şeydi yani.
Yani yapacak hiçbir şey yoktu.
Onu çalmak büyük çalıştı o.
Esenler'de navigasyonla araçta bir yere gittiniz mi abi?
Gittim ben, evet.
Abi araç navigasyon dile giriyor. Yapamıyorum abi.
Sen nerede?
<laughs>
Abi yapamıyorum. Bulamıyorum çünkü. Yani hiçbir şekilde o sokak yok. O kapanmış.
Yani şey gibi, hafifçe sağdan
Öbürü bir şey. Oraya ev konmuş yani. Yok. Şeydi.
O da
bakalım hani ne olacak gibi bir
<laughs> Bak yani aynen yani dile geldi ya.
bir
Doğu yönünde
şey yani.
yerde o depes ediyor ya.
Yapamıyorum. Evet.
300 metre ilerleyerek.
Konuma ulaştınız diyor
<laughs>
Doğu mu?
mesela. Nerede? Ben neresi oğlum
<laughs> O çok güzel.
Yıldızı nerede?
Aynen.
orası yani?
Final orada abi diyor ki sen gidiyor amına koyayım derken konuma ulaştınız.
O da bırak perişan ediyor.
Yani delirmiş.
Nereye ulaştınız yani?
<laughs> Ne konumu oğlum?
Orada diyor konuma ulaş.
Yani artık işin içine sıyrılmaya çalışıyor doğru.
Bu konumda da hani böyle GPS üzerinden bir durum var ya, bazen saçmalıyor telefonlar ve yanlış konum atılıyor.
Evet.
Abi ya, konum yanlış aslında orası değil.
Ya.
Ya ben bir gün Ankara'da böyle Batı kentte arsanın ortasına geldim. Baya böyle ama yokluk. Ve çok korkmuştum. Bir tane kız çağırmıştı beni.
Ne yapacaklar?
Ay bak sen o 3 saniye mi 1 dakika mı o beynin hızlı çalışıp saçma şeyleri çözmeye çalıştığı bir an var ya.
Tabii tabii.
Sevgilisi çağırdı beni, burada öldürecekler bilmem.
Bir de abi arsa ölüme çok yakın bir yer. Çünkü arsada öldürülür yani. Arsada dayak yemezsin de genelde öldürülürsün diye.
Ya bu kadar ya da yanlış konum...
Arsa ölüme çok yakın bir yer ya. Boş arsa.
Ya bu kadar yanlış konum atamazsın ya. Şehir içinde bu kadar boş bir yer.
Evet evet.
Ama çok değerli bir arsada öldüm falan.
Öldürme niyetin yoksa.
Hani böyle dandik de bir arsa değil yani böyle.
Ha üstüne sonra Adalet Sarayı yaptılar tabii falan.
T2 falan böyle.
Ben öldüğümde, bak ben öldüğümde o arsanın metrekaresi 100 liraydı.
Hani bir de bilmem ne. <laughs> Tabii.
Evet.
Şimdi bak bakalım kaç para. Ben Esenler'de bir yer arıyordum.
Pardon.
Ben oralarda asfalt döktüğüm için.
Abi işte oraya dökememişsiniz işte.
Benim hiç Esenler anım yok.
Hayır, bir şey oldu. Bir yer arıyorum.
Dümdüz gittim ve başladığım yere geri döndüm.
Abi çok garip evet.
Ama
İnanılmaz da o.
Yani fantastik bir şey.
insan yolunu kaybederse öyle yapması gerekli yani.
Ya düz düz ya gittim yani ve bir şekilde geri döndüm yani.
<laughs> Seni oraya geri getirmiş yani.
Şey gibiydi böyle boyut atlamış falan gibi oldum.
Esenler.
Esenler'i hiç sevmem.
Esenler otogardan dolayı böyle bir hissiyat oluyor zaten.
Otogar zaten evet.
Otogar çalışanları şu an çok sinirli mesela. Adamların sigara içtiği yeri kütüphane yapmış İmamoğlu.
<laughs>
<laughs> Yani bu...
Ya hiç arada geçiş yok ya. Ben böyle şeylerde buna sinir oluyorum.
Evet evet.
Ama adamın ne yapacak yani 15 dakikalık şeyde gidip yani paltoyu mu okuyacak yani, anladın mı?
Tabii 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 tabii.
Gidecek orada sigarasını içecek adam, oraya bir sürü
Tabii sigara içecek yani.
Ya belediyeci...
kütüphane.
Bir de şu taraftan baksınlar, inanılmaz bir zıvana imkanı. Hani <laughs> Esenler Otogarı aslında Arnold Schwarzenegger'in bir filminde hatırlarsınız Total Recall'ı izlemiş miydiniz?
Evet.
Orada böyle mutantların olduğu bir yer vardı hani hava falan
Tabii ki. Evet.
Evet.
Evet, evet.
veriyorlardı.
Evet.
Evet. Mars'ta.
Orası gibi değil mi ya?
Abi şöyle oldu hatta. Çok çok öyle bir şey.
Hani böyle
Bir de şey var ya, bu mültecilerden sonra oralara bir yaşam formları, yani bir yaşam merkezi oldu ya, katlar katlar var.
Evet.
140 Juniors'tı galiba.
Evet.
Oranın belgeselini çekeceğiz. Ben de çok merak ettim. İzlediğimde abi şöyle çekmişler. Şu katlarda bir şeyler var yani. <laughs> Abi niye girmedin?
çok uzaktan.
Şuralarda gözleri kırmızı kırmızı şuralarda koşturuyorlar falan diye.
<laughs> Ay.
Üstlerden çekim yapıp iki tane esnafla konuşmuşlar. Yani girememişler.
Girememiş.
Biri de zaten kadın.
Evet evet.
Sen ne yapıyorsun burada falan diye onunla konuşmuşlar.
Evet evet. Onun paniğiyle onu çekmişler. Aşağı katları böyle şey gibi mağaranın ucundan çeker gibi çekmişler.
Ya ben bir kere oraya girmiştim yani aşağılara falan. Harbi korkunçtu yani.
Öyle abi.
Tuvalete gideyim dedim de
Şey lafları var, aşağıda ceset var bilmem ne, bilemiyorsun yani böyle ne olduğunu onun.
bayağı sertti ve yani anında kavga,
Evet.
Zaten herkes bağırıyor ya. O anda kavga olsa zaten yine aynı tonda devam edecekler
sadece bir yer hiçbir şey değişmeyecek
<laughs> Hiçbir şey
yani.
hayatlarında.
Aksan aksan böyle oraya doğru gidiyor.
anlamayacaklar. Evet. Evet, evet. Aynı son doğru abi.
Böyle bir ekip var, taksici ekibi. Bir şey sordum, şu nerede falan dedim. Ne diyorsun oğlum sen falan diye üstüme
Cevap vermezler.
Tabii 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 tabii.
geldiler. Bir şey yok, yer soruyorum falan böyle.
Ama günün tüm bütün
Öyle.
Ağzıma sıçıyorlardı.
yorgunluğunu birine orada verebiliyorlar o anda yani.
Tabii.
Sen sanki hepsinin sorumlusuymuşsun gibi.
Bir öfke yansıtma.
Hak diye. Evet.
Ben bir kere işte Ankara'dan Esenler'e bir kere geldim.
Reflections.
Bir kere Esenler'e gittim. Orada da şeyi sordum. Beşiktaş'a nasıl gidebilirim? Size yemin ediyorum 15 kişiye sordum. Ben yokmuşum gibi bana baktılar
O
Ya Beşiktaş yokmuş gibi bakmışlar.
böyle. Şöyle yüzüne bak, yüzüne abi bir
senin
Beşiktaş yok çünkü Esenler.
şey sorabilir miyim?
ayıbınmış gibi
Sor.
<laughs> Yani evet.
yani, anladın mı?
Beşiktaş nerede? Yok döndü, döndü, kafa döndü. Ben ulan ne yaptım ben, yanlış bir şey. Beşiktaş kötü bir şey mi burada hani?
Bir şey söyle abi, anlamında de ama bir şey söyle.
Evet, evet.
<laughs> Anlamam değil yani.
Yani bir şey söyle ne olur ya.
Şimdi öyle değil ama.
Sonra yemin ediyorum metro gibi bir şey vardı. Kendi kendime oraya gittim, bir yere gitmeye çalıştım yani.
Şimdi öyle değil. Şimdi oraya kütüphane yapıldı. Herkes daha düzgün bir dille.
Tabii tabii. Kütüphane çok güzelmiş ya.
Pardon bakar mısınız? Efendim. <laughs> Beşiktaş nerede o?
Evet.
Şimdi.
Anlamında.
<laughs> Şimdi
Ay yine aynısını söylüyor.
<laughs>
Anlamında.
daha çok daha kibar bir şekilde.
Tekrar devam ediyor tabii.
Evet çok da çok teşekkür ederim. Çok sağ olun falan.
Tabii.
Şimdi
Öncelikle şu soruyu kendine sormalısın.
Abi bu
Ben kimim?
ya bu eğitim, hani eğitim şart var ya, eğitim şart. Bu belediyecilik zihniyeti, bu şey.
Ona da şartlanmışlar öyle hep.
kütüphaneler abi, evet kütüphane yani.
Hani kütüphane koyduk ve Şimdi şey değişiyor. Ya çok Vizontele Tuğba işte.
Evet abi çünkü şey var ya artık.
Yani kütüphane koyduk ve şimdi hadi bakalım üretmeye başlayın falan. Hani abi. <laughs>
Bir kütüphane açtık. 5 yıl sonra geldiğimizde hani herkes
Ve hayır bir de gelen kitaplar ne ki?
Bir de oranın kronolojisi de çok önemli. Adam belki en baştan başlayacak okumaya. Zaten senin istediğin kıvama gelene kadar 50 yıl geçmiş olacak.
Abi.
Adam üretene kadar bayağı bir okuması gerekli ya.
Bir de o kitaplar o Anadolu'da toplanıyor ya abi. Şey, hayır böyle bağış kitapları, bağış kitapları.
Abi zaten tırık tırık kitaplar. Tırık millet okumadı tırık kitaplar.
Yani yolluyorsun <laughs> Anadolu'da bir yere, kasabaya Secret, sanatçı olmanın 5 yolu.
Ayşegül Çiftlik'te.
Hani hiçbir tırıvırı.
Çok tırık şeyler evet.
Ama bence önceden öyle değildir ya.
İşte
Hep böyle Anadolu'dan çıkıyordu ya ÖSS birincisi falan.
Abi olay şeydi ama telefon var ya şu anda.
Ha gerçi o da şey şimdi değişti.
Telefon olduğu için bütün kütüphane, dünyanın bütün kitapları cebinde zaten. Şimdi o kütüphaneye gidip de işte Ömer Seyfettin okuyayım <laughs> olacak işler değil ya böyle.
ay çok güzel reklama bağlarız burada olsa. Çok
Bir şekilde evet.
Evet.
bir şeyin reklamına doğru gidiyoruz gibi.
Ama para almamız
Ama
<laughs>
lazım.
Esenler'in sonu şöyle olmayacak mı abi 5 yıl sonra? Sıçmışlar! <laughs> Biri diyecek ki oğlum sıçmışlar buraya diye. Bir o an olacak.
Bir ara sıçanlar vardı zaten ya. Sıçan ablalar vardı falan artık.
Otobüs yolculuğu yapıyor musunuz şu an?
Ben...
Şehirler arası kullandınız mı?
Yok hiç. Çok uzun zamandır
Çok pahalı. Çok
Evet evet.
kullanmıyorum.
pahalıymış. Yani şey falan böyle duydum Ankara İstanbul 500-600 liraymış otobüs bileti.
Genelde fermente ürün taşıyorlar diye biliyorum otobüslerde. Turşu.
Hmm.
Kokain.
<laughs>
Ne bileyim ben, o tip bir taşımacılık gibi sanki.
O da fermente doğru.
<laughs> Yani
<laughs> Sen de biraz fermente iniyorsun otobüsten hani vardığın zaman. <laughs> Bir tık probiyotik oldum. Hani bakterilerim de gelişti aldığım havadan dolayı. Ben otobüse bayağıdır en son bindiğimde Ankara'ya gittim ODTÜ'ye. Otobüs yolda giderken arıza yaptı. Yollarda böyle saçıldık şey gibi, hayvanlar gibi böyle hayvanları otlatıyorlar ya böyle
Ha.
<laughs> Evet öyle.
Ama güzeldir ha.
çayırlarda yattık. Çok kötüydü lan.
Gerçekten mi?
İğrenç bir şeydi ya. Nefret ederim yani yolda kalmak falan o tip şeyler hiç bana macera gelmiyor.
Ama o bir şey hissi var.
nerede kaldığın da çok önemli ya.
Güzel dediği yer anlıyorum. Kaldık böyle ne yapayım ben de şu çimene oturayım.
Aynen
<laughs> Yayılalım değil mi?
<laughs> Ya ne yapayım abi yani evet.
sonuç olarak ölmeyeceksin.
<laughs>
Sonuç olarak ölmeyeceksin.
Evet.
Aç kalmazsın. Şey, o durum çözülecek.
Top keklerimiz var arkadaşlar.
Evet.
Sakin olun. Hayvan gibi top kek var yani.
Ben böyle doğa, tırnak içi böyle doğanın bize uyguladığı şeyleri çok seviyorum.
Rahat olun.
Böyle bir şey olur, yağmur yağar çıkamazsın falan. Benim hep hoşuma gider böyle.
Abi sığınmacılık hissi işte benim de evim varmış buradaymışım gibi bir his mi acaba?
Yo, Robinson Crusoe, o Castaway filmi, ben onları da çok seviyorum.
Doğaya döndüm artık falan. Bunu
Ya bende şey var.
Tek başına adam böyle bir şey yapıyor falan.
Seni çok iyi anladım ya. Ben abi bende şöyle bir bokboğazlık var. Televizyondaki o boklu şeyleri ne yiyorlarsa onu yemeyi çok seviyorum. Bir tane bir İkinci Dünya Savaşı filmi hemen şimdi anlatacağım abi.
<laughs> Hiçbir şey anlamadım şu an. Boklu şeyleri açman lazım.
Şu çünkü abi Pasifik dizisi var abi.
<laughs> Yaptı evet.
İkinci Dünya Savaşı.
Benim coğrafyam zayıftı abi hiç.
Abi evet Japonlar falan. Ya ölüm, ölüm, kan, revan iki yani böyle şey.
Abi büyük bir okyanus.
Ve arada yedikleri bu konserveler var ya, ben barbunya vesaire konservesi alıp tam başladığı zaman böyle onu açıp onunla yemeyi seviyordum mesela.
Yüzüklerin Efendisi Elf Peksimet'i var ya.
Ha evet abi.
Mesela onda da bir tane kraker cinsi var. Tatsız tuzsuz.
Ama şey bayağı besleyici o.
Bildiniz mi?
Etimek gibi.
Yani 20 gün yürüyebiliyorsun.
Çünkü 10 gün sıçamıyorsun.
Bir daha yemeyeyim diye gibi.
Evet abi şey de...
10 gün sıçamadığın için çok rahatsın. Yani <laughs> tamamen
Peki siz şey üzülmüyor muydunuz abi? Yüzüklerin Efendisi iki kuledeydi. Frodo'yla Sam tam bir tavşan yakalıyor Gollum.
Evet.
Pişiriyor abi. O sırada bir şey. O filler gelince kaçalım maçalım diyor.
Evet ya.
Amına koyayım o. Bir kazan orada tavşan yahnisi vardı.
Gitti.
Yani yudum almadılar ve daha 20 gün daha yürüdüler. Yani onu keşke taşısalardı böyle abi poşete koyalım bir şey.
Orada Sam de...
<laughs> Yani.
buzdolabı poşet yok mu?
Ya da şey hızlıca yiyelim abi yani <laughs> bunu bırakmayalım. Hatta geçen bir de oraya açtım şey bakayım bir şey yapıyorlar mı, kaçırdığım bir şey var mı? Şunu da alıyoruz gibi.
Yine bırakıyorlar.
Hala duruyor mu orada falan.
Yok. <laughs>
Birisi buradan götürüyor mu falan.
Orası da mesela gurme bir sahne.
Tabii patates ve havuç olsaydı diyorlar evet.
Orası da gurme böyle ot atıyor falan bir şey.
Benim abi, benim en sevdiğim, yani görüp de izleyip de çok yemek istediğim şey Temel Reis'teki hamburgerler. Köfte Hor diye bir adam vardı ya orada.
Aa evet ya.
Ve o çizgi filmlerde tavuklar. Çok güzel çiziliyordu onlar yani.
Canım o çizilmesi o şeyi.
Ama ıspanak bile lezzetli bir şeydi orada yani.
Çizgi filmdeki şey.
Temel Reis bir şey değişik şekilde açıyordu ya o konserveyi. Ispanak uçuyor geliyor ağzına doldurup piposundan yiyor.
Piposundan yemek çok gönderme ya sanki.
Tabii tabii.
Cigara içiyormuş oğlum Temel Reis.
Aslında.
Bayağı cigara içiyormuş yani.
Çok güçleniyorsun dayı.
Alan öyle aldı demek ki.
Şey gibi. Dayı bir kuvvet geliyor, deli kuvveti geliyor sana.
Zaten öyle olduğunu hissediyordu belki.
İnanamazsın. Evet.
Bize onu olduğunu hissettirdiği şeyi izlettiler.
Ya o da şey çok komik değil mi? Ispanaktaki demir oranını yanlış söylüyor biri ve insanlar ıspanak
Hep o kavga
Evet, evet.
tüketimini...
oldu ya sonra zaten. Aslında ıspanak öyle bir şey yapmıyormuş, demir yokmuş bilmem ne.
Evet.
Hiçbir işe yaramayacak şekle bile getirdiler ıspanağı.
O kadar da değildir diyorsun sen de tabii.
Değildir diyor.
Tabii.
Yine de kıymalı olduğu zaman fena olmuyor
Ya çok acayip.
Ama
Çok, çok
bence.
mesela yumurtalı çok kötü.
acayip ya.
Yok yani yumurtayı sevebilirsin.
Niş bir zevk.
Ispanağı da onunla beraber bir şey de yiyorsundur gibi bir hale oluyor yani.
Kötü yemek.
Sanat yapmışlar.
Ben şimdi gösteri yapıyorum ya, kulise bir şeyler alınıyor. Benim şimdi çalıştığım organizasyon firması da yani her çok büyük isimlerle çalışıyor. Benim hiçbir şey giderim yok kulise.
Onlardan kalanları mı getiriyor?
Ya ben hiçbir şey ya, <laughs> sana yemin ediyorum yani muz koyuyorlar. Kulis dizayn yapılıyor ya. Ben de kafalarına göre yani bir şey olmayınca kendi kafalarından mesela Ruffles almış böyle bir cips.
He.
Büyük cips.
Bu gider.
Yer ya bu adam bak yer ya.
Hani şey yok, alkol yok, bir şey yok. Şimdi müzik grubu olsa hani böyle bir şey durum var ya gösteriden sonra işte ya da önce bir şey. Hiçbir şey yok. Soda almış ama böyle sodayı güzel koymuş. O
Tipe göre mi seçiyorlar? Mesela Cihan gitse abi yarım ekmek ama şey yarım ekmek tavuk döner yer ya Zeytinburnu çocuğu deyip böyle.
GB ona gitse Black Label gibi böyle. Yer bu, evet yer.
Mesela bir de şey çok komik oluyor. Böyle gidiyoruz Anadolu bir. Abi bir şey ister misin? Abi kahve var mı diyorum. O yok diyor. E şimdi buradan başlarsak yok demeye. Yani <laughs> seviyeyi buraya koyarsak.
Kahve lan.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Hani,
Çıtayı oradan evet.
Tabii canım.
niye sordun?
Ama mesela filtre kahve çok yayıldı. Değil mi?
Evet.
Eskiden hep Nescafe'ydi.
Nescafe'de evet.
Aa o bitti.
Hala o bir seçeneği soruyorlar ama sana.
Nescafe?
Nescafe yani
Nescafe mi?
Tabii tabii. Biraz da o şey Nescafe.
Orada bir şey var hocam.
Onun daha çok hoşuna gittiği için, diğerini denemediğinden dolayı Nescafe'nin gerçek kahve olduğunu düşünüyor.
Telaffuzda. Tabii. Tabii ki.
Şantiyede üçü bir arada lüks bir şeydi.
Tabii ki.
Misafir geldiği zaman üçü bir arada yapılırdı.
Üçü bir arada.
Ve su bardağında getirilirdi. <laughs> Tamam mı? Ve böyle bir tane çoko krem kutusu vardır. İçinde bir çay kaşığı, şeker dolu böyle. Daha da o iğrenç tadı daha da kanserojen bir hale getirmek isterse hani ayıp olmasın diye.
<laughs> Evet, daha da şekerli ve... Tabii. Tabii.
1000 Galatasaraylı 10.000 Fenerli'yi yok etmeli.
Sevdiğim, korktuğum şeyler var. Kafam rahat ya.
Dindari.
Aklıma 10 tane şaka geldi. Hiçbirini yapamam.
David Copperfield vardı değil mi?
Evet.
O şimdi de mesela Kemal Kılıçdaroğlu.
<laughs>
Yani <laughs> kaybediyor. Yani inanılmaz ya. Çat diye böyle.